Merhaba arkadaşlar, Gülün Bahçesi kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün çok güzel güneşli bir gün. Bu güneşli günü de kaçırmadan size hemen bir siklamen çiçeği bakımıyla gelmek istedim. Detaylı video olacak bu arkadaşlar, onun için sonuna kadar izleyin. Ama öncelikle yeni aboneler de gelmiş, hoş gelmiş, sefalar getirmişler. Beğeni bırakan, yorum yapan arkadaşların da elleri dert görmesin. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ve hala kanalıma da abone değilseniz, yeni izliyorsanız arkadaşlar abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Ve hemen bu güzeller güzeli siklamen çiçeği bakımına geçelim. Bu güzeller güzeli siklamen çiçeği diyoruz yani arkadaşlar. En gıcık aldığım şey aslında ismi. İsminin üç harfini boş verin. Ama kendisi çok güzel bir çiçek doğrusu. Bunu nasıl konumlandıracağımızdan bahsedeceğim önce. Bu çiçeği arkadaşlar alıyorsunuz, hediye götürüyorsunuz ve hediye götürdüğünüz kişiye mutlaka şunu belirtin. Bu dış mekan bitkisi. İçeride büyümez, içeride sararmaya, solmaya başlar. Hava istiyor, soğuk istiyor, sıcak kesinlikle sevmez. Zaten bunun sıcaktan korunması lazım. Ama kışın dışarıda, balkonlarınızda, bahçelerinizde büyütebileceğiniz bir tür. Bu normalde arkadaşlar zaten dağlarda, bayırlarda, kırlarda e, kar üzerine yağarak gelişen, büyüyen bir tür. Kışın canlanıyor, kışın açıyor, kışın çiçekleniyor. Yani konumunu ona göre belirleyeceksiniz. Güneş ister, kesinlikle ister. Zaten dış mekan bitkileri güneşsiz yapamaz. Gelgeç de olsa güneş görecek e, ve e, serin bir yere konumlandıracaksınız. Havalı bir yere konumlandıracaksınız. İçeride büyütmek yok bu çiçekleri. Konumundan bahsettik. Gelelim bu çiçeklerin sulanmasına. Sularken arkadaşlar bunda en dikkat edeceğimiz şey, ya şuradan tepeden sulamayınız. Bu orta kısımda çünkü bunlarda soğan var. E, o soğanların tam orta kısmına verdiğinizde çürüme yapar. Bu çiçekleri kenarlarından, saksı kenarlarından doyana kadar suluyoruz ve tabakta su bırakmıyoruz. Zaten bahçede ise sıkıntı yok ama bir saksının içinde büyütüyorsanız tabakta su bırakmıyoruz. Yani suladıktan sonra döküyoruz ve şunu hep soruyorlar, işte kaç günde bir sulamalıyız? Gün yok arkadaşlar. Yaz, kış kontrollü. Yazın iki günde bir kontrolle suluyoruz çiçeklerimizi. Toprak kurumuşsa veriyoruz. Kışın da haftada bir, on günde bir kontrol ediyoruz. Kışın çok su istemiyor zaten. O şekilde sulamasını tüm çiçekler için bu gerçekleştiriyoruz. Siklamen bitkisini de öyle arkadaşlar. Toprağı kurumuşsa etrafından sulamasını gerçekleştiriyoruz. Gelelim bu güzelliğin toprağına. Bunlar zaten dış mekan bitkisi dedik. Dağlarda, bayırlarda büyüyor, gelişiyor, çiçekleniyor dedik. Yani demek ki hazır toprak istemiyor arkadaşlar. Yani bir bahçe toprağına da dikebileceğiniz bir bitki. E, hatta bir yerde dağda falan bayırda bir yerde denk gelirseniz soğanıyla birlikte alıp direkt yine bahçe toprağına dikebilirsiniz. Ama ben her zaman söylüyorum, kendi karışımım olan toprağı size öneriyorum. Nedir bu? Bahçe toprağına birazcık torf, e, koyuyoruz. Birazcık perlit koyuyoruz. Perlit de biraz geçirgenlik sağlaması, hava alması için köklerin ve biraz da koyun gübresi. Koyun gübresi vazgeçilmezim zaten. Yanmış elenmiş koyun gübresini arkadaşlar tüm çiçeklerinize uygulayın. Zaten şöyle bir saksıya bir yemek kaşığı bir koyun gübresini karıştırmanız yeterli. En doğal vitamin. O yüzden toprak olarak siklamen çiçeği çok toprak ayırt eden bir tür değil. Gönül rahatlığıyla istediğiniz toprağa dikebilirsiniz. Yani torfa da dikebilirsiniz ama en sağlıklısı benim karışımım yine. Gelelim bu çiçeğin hastalığına. Bu çiçek kolay kolay hastalanmaz. Kış çiçekler arkadaşlar soğuk havada olduğu için belki de ya da dışarıda büyüdükleri için kolay kolay hastalık geçirmezler. Genelde mantar rahatsızlığı olabilir ya da bir böcek gelmiştir, onu yemiş bitirmiştir. Yani o yüzden e, mantar rahatsızlığı olmaması için de toprak yaşken sulama yapmıyoruz. Tüm bitkiler için geçerli bu. Yani siklamen çiçeği hastalık yönünden çok dayanıklı bir tür. Kolay kolay hasta olmuyor. Ama gelelim çoğaltılmasına. Nasıl çoğaltacağız peki bu türleri diyeceksiniz. Bunların yumruları oluyor arkadaşlar diplerden. Soğanlarından ayırarak o yumrulardan çoğaltım yapabiliyoruz. Bir de şöyle de göstereyim. Şöyle tohumları oluyor. Bunlar tohum arkadaşlar. Bu tohumları da olgunlaştığında patlamaya başlıyor. Zaten göreceksiniz. Patlamaya başladığında hemen alıyoruz ve bunları da ilkbaharla dikiyoruz. Kış, çünkü kış çiçeği olduğu için yine ancak kışa doğru işte büyüyecek, gelişecek. Ondan sonra kışın sizi sevindirecek. Yani tohumdan ve yumrudan çoğaltabiliyoruz. Şöyle bir kısa son konuşma geçeyim size. Böyle bir çiçek aldınız, geldiniz evinize ya da bir birisi hediye getirdi size. Hemen ne yapıyoruz? Havalı, serin, gelgeç bir güneş alan yere bir kere koyuyoruz. Koyduk, çok güzel. Saksı değişimi mi yapacağız? Saksısını büyütmüyoruz arkadaşlar. Bunlar çok büyük saksı istemez zaten. Aynı boyda bir saksıya koyabiliriz ya da bunu bir şekilde başka bir e, görsel olarak güzel duran saksıya oturtabilirsiniz. Gelelim sulamasına. Sularken de anlattım. Etraflıca bir suluyoruz ama ne yapıyoruz? Kontrollü suluyoruz. Kontrol şart. Kış çiçeği zaten çok su istemez. Haftada bir kontrol ediyoruz. Kurumuşsa suluyoruz. Kurumamışsa birkaç gün sonra tekrar kontrol edip sulayacaksınız. E, şu solmuş geçmiş çiçeğini bilerek e, çıkarmadım. Buradan almadım. Şöyle koparayım. Şöyle solmuşlarını da alıyoruz arkadaşlar. Ama bazen bu solmuş çiçekler tohuma binebiliyor. O yüzden karışmıyoruz. Tohuma bineceği zaman zaten gösteriyor. Bakın tohumla çiçeği de ayırt edebilirsiniz. Bu tohumu, bakın bu da yeni gelen çiçekleri. Tohumlara karışmadığımızda da yine tohumdan üretim yapabiliyoruz. Yani bunların çok bir eziyeti yok arkadaşlar ama bir sıkıntı var. Onu söyleyeyim hemen. Kışı geçirdik, çok güzel bunları yaptık. Sulamaya dikkat ettik. Çiçeğimiz çok güzel açıyordu ama böyle Haziran'dan sonra bir Temmuz sıcağı geldi. Çiçeklerin yaprakları dökülmeye başladı. Başlar. Çünkü sıcağı sevmeyen bir bitki. Sıcakta e, güneşten uzak, serin, en serin yere alacaksınız. Orada koruyacaksınız. Orada yine sulamasına falan devam edeceksiniz. Ve tekrar e, sonbahara girişle o canlanacaktır. Yine çiçeklenecektir. Bazıları yaprak da dökmez. Serin yerde eğer çok memnunsa yine yaşamaya devam eder. Hatta çiçeklenebilebilir. O yüzden yazın serin yerde onları muhafaza ediyoruz.
Güzeller güzeli siklamen çiçeği hakkında bilgi verdim. Şimdi ben bunu bahçeyle buluşturacağım arkadaşlar. Videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum ve hala kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Çünkü yeni yeni videolarla yine karşınızda olacağım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.